Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bakın şimdi arkamda kimler var. Şimdi bu kızlar hakkında size bir şeyler anlatmaya çalışacağım. Hepsi arkama toplandı. Ben de sizlere onları kendimle birlikte gösterebilmek için size böyle bir sürpriz hazırladık. Arkadaşlar bugün Fleckvieh Simental boş düve seçimi için Almanya'dayız. Evet, bizi izlemeye devam edin. Şimdi kamerayı çeviriyorum. Haydi. Evet arkadaşlar, bugün Almanya'dayız. Biliyorsunuz Fleckvieh Simental'in ana vatanı Almanya ve Avusturya arkadaşlar. Bu ırkın genetik olarak en yüksek sütçü kabiliyete olanlar Almanya ve Avusturya'da. Bugün biz de bu kızları ülkemizdeki kendi çiftliğimize, İzmir'de bulunan Ege Genetik Damızlık Düve Yetiştirme Merkezimize götürmek üzere Almanya'ya boş düve seçimlerine geldik arkadaşlar. Şu anda içinde bulunduğumuz işletmede görüntülerini izlediniz. 110 tane hayvan var burada. 110 tane 4 ile 7 aylık arasında olan bu kızlarımızdan 85 tane seçim yaptık arkadaşlar. Bizzat ben Savaş Dursun olarak az önce bakanlık yetkililerimiz olan Veteriner hekim arkadaşımız, zooteknist olan arkadaşımızla birlikte bu kızları teker teker hepsini inceledik. Türkiye'ye en iyisini getirebilmek için, Türkiye'deki yetiştiricilerimize en iyisini kazandırabilmek için bu kızların içerisinden 85 tane olarak seçim yaptık arkadaşlar. Az önce söylediğim gibi mesela örnek veriyorum, şu hayvanı eledik. Şu hayvanı eledik. Arkasını kırmızıyla boyamış olduğumuz hayvanları videoda görürseniz bu hayvan elenmiş bir hayvan. Bakın şurada yatanlardan var. Elenmiş bir hayvan. Çünkü neden? Bizim için hayvanın sadece görsel olarak güzelliği yetmiyor. Teknik olarak da annesinin babasının verilerinin bizi tatmin etmesi gerekiyor arkadaşlar. Çünkü ülkemizde artık her videomda söylediğim gibi bizim verimlilikten başka hiçbir şansımız yok. O yüzden de laktasyon verileri bizler için çok çok önemli. Hayvanın sadece kondisyonuna bakarak, vücudunun parlaklığına bakarak, özellikle Fleckvieh simentallerde ülkemizde koyu kırmızı olsun, işte gözünün etrafında halka olmasın gibi hiçbir işe yaramayan teknik özellikleri biz kale almıyoruz arkadaşlar. Bizim dikkate aldığımız şey bu hayvanın annesinin bir yıl boyunca kaç litre süt vermiş olduğu, babasının gen aktarımı olarak kızlarına ne kadar genetik özelliğini geçirebilmesi, ayak yapıları, tırnak yapıları, efendime söyleyeyim meme yapıları, sağrı yapıları, baş yapıları, her şey bizim için birer kriter. Bu fiziksel özellikler ve bu pedigrilerdeki bizi tatmin edici bilgiler de doğruysa işte o hayvanların hepsini seçip ülkemize, sizlere kazandırmak üzere İzmir'de bulunan Damızlık Düve Yetiştirme Merkezimize getireceğiz arkadaşlar. Bu kızlar Allah'ın izniyle 10 gün ya da 15 gün sonra İzmir'deki işletmemize inmiş olacaklar inşallah. Daha sonrasında işletmemizde şu anki yaptığımız planlamaya göre bu hayvanlarımızı 15 aylık olduklarında gene kendi ırkının en iyi spermalarıyla olan boğalardan tohumlayıp sizlere gebeyken kazandırmaya çalışacağız arkadaşlar. Bu hayvanları az önce söylemiş olduğum gibi Türkiye'ye getireceğiz. Hayvanlar 15 aylık yaşını doldurduğunda da tohumlamasını gerçekleştireceğiz. Kesin olarak 3 aylık gebeliği ispatlanmış hayvanları da daha sonrasında sizler için satışa çıkaracağız arkadaşlar. Hayvanların görsellerini böyle güzelce sizlere göstereyim. İnceleyin. Simental'in, Fleckvieh'nin meraklısı olan arkadaşlar incelesinler özellikle. Her biri istikbal vadeden pırıl pırıl genetik yapısına, pırıl pırıl pedigri yapısına ve pırıl pırıl vücut yapısına sahip olan hayvanlar arkadaşlar. Bakın bu hayvanlar burada şu anda 4 ile 7 aylık arası hayvanları görüyorsunuz arkadaşlar. Hayvanların omuz yapılarını görüyorsunuz. Hayvanların kondisyonlarını görüyorsunuz ki az sonra size bu hayvanlar burada neyle besleniyor onu da göstermeye çalışacağım. <coughs> Ve şunu söyleyeceğim. Bakın hayvanların yattıkları yeri görüyorsunuz arkadaşlar. Bizim hayvanımıza yedirmeye kıyamadığımız gıdayı adamlar getirip altına sere serpe yaymışlar. Hayvanlar ne kadar konforlu bir şekilde burada yatıp dinleniyorlar, istirahat ediyorlar. Yemlerini yiyip keyfini sürüyorlar. Ve hayvanların kirlilik skorlarına baktığınızda bakın hayvanlar pırıl pırıl. Pırıl pırıl. Nasıl pırıl pırıl olmasın ki? Adam altına dediğim gibi bizim Türkiye'de yedirmeyi kıyamadığımız samanı bol miktarda atmış. Ben emin olun ki içeride şu anda yürümeye güçlük çekiyorum yani. Altında da belli daha eski bir gübre var. O gübreyle üstündeki saman karışmış, tam bir döşek olmuş burası arkadaşlar. Tam bir döşek olmuş. Şimdi ekranı biraz daha büyüteyim. Şöyle geniş açıdan yapıyı da bir görün. Burası aşağı yukarı gene en az ve en az 100 yıllık bir işletme arkadaşlar. En az 100 yıllık bir işletme. Şimdi dışarıdan da size görsellerini videoya belki ekleyebilirim, belki ekleyemem. Ama işletmenin mimari yapısına baktığımda, taşına, duvarına, her şeyine baktığımda bakın burası 100 yıllık bir işletme arkadaşlar. Hayvanların altları samanla güzelce doldurulmuş. Hayvanların sağlıkları çok çok yerinde. Kuytu bir ahır. Camlar bir taraftan full camlar kapalı. Bir taraftan bu taraf camlar açık.
Ve hayvanlar burada sere serpe bu şekilde yatıyorlar arkadaşlar. Şimdi şöyle bir çıkayım şuradan. Hayvanların görsellerini size gösterdim. Şu kilidi açtık. Şimdi de bu hayvanlar ne yiyormuş? Birlikte ona bakalım arkadaşlar, bakalım. Kapıyı şuradan kapatalım. Evet. Şimdi geldik hayvanların önüne arkadaşlar. Hayvanların önüne baktığımızda zaten adam altına samanı yığmış da yığmış, yığmış da yığmış. Samandan hariç de önüne baktığımda arkadaşlar çok kaliteli bir mısır sılajı görüyorum hayvanların önünde. Mükemmel derecede kaliteli, kuru madde oranı çok yüksek. Mısır içerisinde tane oranı çok yüksek. Şimdi şuraya ışığa geleyim ve sizlere göstereyim arkadaşlar. Hayvanların önünde sınırsız şekilde bu yemden var. Bakın. Bakın arkadaşlar. Şahane bir mısır sılajı var. Kuru madde oranı %30, %35 kuru madde oranına sahip, pardon %25 kuru madde oranına sahip, hiçbir şekilde elime yapışmıyor. Taneler içerisinde bol miktarda gözüküyor ve taneler kırılmış, parçalanmış, un ufak edilmiş taneler. Bakın. Un ufak edilmiş taneler. Ve arkadaşlar buradan arkadaşlardan edindiğim bilgiye göre de bunu gene videolarımda söylüyorum ki birkaç video önce de sizlere gösterdim. Müsli dediğimiz bir yemleri var bu arkadaşların. Yani bizim konsantre yem dediğimiz bir yemleri var. Bu yemle hayvan başına 2 kilo gelecek şekilde bu mısır sılajını harmanlıyorlar. Ve hayvanların önüne bu şekilde gördüğünüz gibi sınırsız olarak koyuyorlar. Hayvan önüne konulmuş olan bu mükemmel gıdayı yiyor. İçeride de altına her gün taze saman basıyorlar. Oradan da samanını almaya çalışıyor arkadaşlar. Yani selüloz ihtiyacını da oradan karşılıyor. Hayvanların kondisyonlarını az önce sizlere gösterdim. Gördünüz. Puanları siz verin. Ama ben hayvanların kondisyonlarına bayıldım. Hayvanlar genetik yapı olarak süper, kondisyon olarak da süper. Bunları size daha aydınlık bir ortamda nerede gösterebilirim? İzmir'de bulunan Ege Genetik çiftliğimize bu hayvanlar 10 gün sonra inince inşallah fırsat bulursam çiftlikte durmaya, çünkü bugünlerde görüyorsunuz, izliyorsunuz. Leyleği havada görmüş gibi ülke ülke, şehir şehir gezmeye devam ediyoruz. Çünkü oradaki işletmemize 5 farklı ülkeden en az 4 farklı ırk koyabilmenin çabası içerisindeyiz arkadaşlar. Toplamda orada hayvan mevcudumuzu 1000 adete tamamlamaya çalışıyoruz. Bunun da 250 tanesini Fleckvieh Simental, 250 tanesini siyah alaca Holstein, 250 tanesini Red Holstein, 250 tanesini de Montofon yapacağız. Bu defa ürün yelpazemiz oldukça geniş arkadaşlar. Bu hayvanların da her birini gebeleştirdikten sonra ülkemizden, İzmir'deki Ege Genetik çiftliğimizden en az 10 tane olmak şartıyla sizlere, siz kıymetli yetiştirici arkadaşlarımıza teslim edeceğiz. Ama bunun haricinde siz derseniz Savaş abi ben işte şu anda görüntülerini izlediğin hayvanlardan bir tır istiyorum. Bir tır istiyorum. Direkt sizin adresinize getiririz arkadaşlar. Gebe düve istiyorum. 32 tane olmak şartıyla en az. Gebe düve istiyorum. Direkt sizin adresinize, Türkiye'nin her neresinde iseniz direkt adresinize getirip teslim ederiz. Şimdi hemen soracaksınız biliyorum. O yüzden siz sormadan aklınıza takılan şu soruyu da cevaplayayım. Bu hayvanlar bir tıra kaç tane sığıyor? Bu hayvanlar bir tıra arkadaşlar 85 adet olarak sığıyorlar. 80 adetle 85 adet arasında bu şekilde 5 ile 7 aylık arası olan hayvanlardan bir tıra sığıyor. Şimdi bu hayvanlardan sizin için bakanlıktan minimum 60 adet olarak izin almamıza rağmen bir tırı dolu doluya götürebilmemiz için 5-8 aylık arası hayvanlardan 80 adeti tırı tamamlamamız şart. Efendim hocam gebe düvelerde 20 tane istiyorum abi. Türkiye'deki çiftliğimize geleceksiniz. 32 tane istiyorsunuz. Direkt yurt dışından size artı nakliye imkanı sağlayarak biz çiftliğinize getirip teslim edeceğiz arkadaşlar. Neyse, dışarıdan arkadaşlarım beni uyarıyorlar. Gitmek zorundayız. Başka bir çiftliğe gideceğiz. Oradan da siyah alaca Holstein seçimlerimiz devam edecek. İnşallah. Efendime söyleyeyim, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şu anda Almanya'dayız. Almanya'dan ülkemizdeki bütün yetiştirici arkadaşlara, bütün üretici arkadaşlara saygılar, selamlar. Kendinize iyi bakın. Allah her şeyi ama her şeyi gönlünüze göre versin arkadaşlar. Hoşça kalın.